Biliyorum. Çoğunuzun okulları kapandı ve tatile girdi. Şu anda büyük bir sevinç içinde. Ama bu videoyu izledikten sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Yani resmen bu videoyu izlerken şöyle bir şey olacak. Oo, okullar tatil oldu. Sen, ben, Instagram Reels izlemek ve beynimizi eritmek. Tam anlamıyla. Başla. Ben başlamayacağım, sen başlayacaksın. İlk sen açacaksın, sen açacaksın. Tamam. Kaldı. Profil fotoğrafım gitti. Vallahi hiçbir umudum yoktu tıklarken. Sonunda Instagram kullanmaya başlayabilirim. <laughs> Lan telefondan mı okuyorum hala böyle bir fotoğraf? Ne iş bu, niye böyle? Kabuslarıma girecek artık, değişsene. Yemin ediyorum kurgu değil bak. Yemin ederim şakasına şu <laughs> fotoğrafına kaldıra bastım. Ve gerçekten kalktı. <laughs> Şu anda gerçekten mutlu bir şekilde Reels izleyeceğim. Ve tatlı bir kedi çıktı. Garip bir şey çıkmadı. Çok güzel. Harika gidiyor.
Oh my god.
Galiba erken konuştum. Yarın müsait misin? Takvime bir bakayım. Bir ay içmek. Kesinlikle ben değilim bu. Hayır bu relatable değil. Ben değilim bu. Vallahi billahi resmim değişti. Şuna bakın. Şuna bakın. Burada niye hala böyle? Galiba bu kabus fotoğraftan kurtulmam uzun sürecek. Nasıl Reels izlemeyi bırakabilirim? Neden durmak isteyesin ki? Sen Reels'lere bayılıyorsun. Haklısın. Instagram Reels'e bayılıyorum dostum. Ben de. Relatable değil. Benimle alakası yok. Böyle düşünmüyorum. Bu akşam hep birlikte film izleyeceğiz. Sen de gelmelisin. Onun yerine Reels izleyebilir miyiz? Hı? Instagram Reels. Çok derin bir hikaye. <laughs> Bu ne lan? Roblox Squid Game. Bayağı eğlenceli bu ya. Ben oynamıştım bir kere Batu'yla bu.
Pink 50. I ain't scared, twin with me.
Well, well, well. Yemin ediyorum LoL'ü bıraktığımda aynı böyle oldum ama maalesef Batan Ta denen yaratık beni geri başlattı. TFT oynarken bile sinirleniyorum ben bu oyunda ya. Uf, düşünmek bile sinirlendiriyor beni oyunu. Ya bu video ne? Bu nasıl bir hesap ya? Bu hesabı <laughs> nasıl açabildin ya? Sana diyor, bana demiyor. What the fuck? Türkiye mi lan burası? <laughs> Ne oluyor ya? Hangi sezonda oynuyor bu? Lan! Daha fazla Reels izlemenin bir yolunu bulmalıyım. Ha? Bir tane daha telefon almalıyım. Ya da işimden istifa etmeliyim. Ha? İşte bu relatable.
Relatable değil, ben değilim bu. Ha, relatable Türkçesi ne ya? Ya ben bunu söylemem. Bu ne ya? Allah Allah. <laughs> Ben bunu söylemeye çalışırsam bu video 45 dakika olur ve 30 dakika sonra söylemeye çalışmamla geçer. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Korku filmi gibi. <laughs> Niye millet bunu izliyor?
What's up, Sigmas? How's your skibidi day going?
The fuck?
Amazing.
Shut up, Oh.
What's up?
Hello, this is Kitty.
I'm over here stroking my dick.
Wow. Hey dostum, sana şaka için şu oyunu hediye etmeye çalıştım ama olmuyor. Neden biliyor musun?
I played these games before! I said I played these games before!
Ya şu videonun gerçek olma ihtimali o kadar komik ki. İhtimali bile komik. <laughs> Kimin aklına geldi?
Don't push, we're all gonna survive this together.
<laughs> Nereye attı o? Hayır Peter. Hayır Peter, bu sefer olmaz. Hayır. Hayır. Afiyet olsun.
Oh my gosh, I just lost the sports bet, bro. All of my savings were put into that.
Well, sometimes in life, that's just the way the cookie.
<laughs> Ne yaptın adama? İnsanlar çok kaba. Ne demek istiyorsun? Açık bir şekilde Instagram Reels izliyordum ve birisi gelip benimle konuşmaya çalıştı. Bu gerçekten saçmalık. Bence de. Ya bu ses ne?
Got fired for literally no reason.
Neden?
My boss said it's because you're on your phone too much. You're too distracted at work.
Patron tam olarak saçmalık.
Ciddi soruyorum. Kaç yaşındasın? Bak ciddi soruyorum bu soruyu.
80 doğumluyum.
80 doğumlu.
80 doğumlu. Kaç yapıyor?
Matematiğim mi yok, hesap et.
20 30 30
Yok sen kendi söylesen ben bilmiyorum.
Bana abi diyeceksin.
35 mi yapıyor?
34 mü yapıyor?
Abinim ben senin.
34 mü yapıyor?
30 36 mı?
80 doğumlu adam
54 mü yapıyor?
30.
30 mu yapıyor? Aklınız
Ama abi. A A O A A A A A A. Devam et, devam et. A A A A O.
No! No! No, not me! Why are you coming for me?
So what public interest What public Let me finish, you small, strange man.
You pleaded guilty. You could have gone to trial.
What
Şimdiki filmler endişe, kabul etme ve sosyal kritisizm. Eski filmler. Senin için geldik Shrek. Tekrar ediyorum, relatable değil. Bu Hatsune Miku bir şarkı işini yapıyor ya. Oo!
Good game, guys. Great win, great win.
My friend X Daddy is a big fan of you.
Go tell him I said,
No!
I'm cut from a different cloth. I'm a different breed to most. They don't make men like me anymore. I'm a dying breed.
İş buldum. Artık nasıl rahatsız edeceksin? Artık yapabileceğimi sanmıyorum. Her şey bitti. Hayır, hayır, lore bitti, hayır.
All right, here's how to watch reels while swimming. So if you can see, I got my phone in my hand right there, and every time I come out of the water, I get a look at a reel.
Kafayı
And then while I'm
Keep getting richer. Some things never change.
Bu ne? Niye JF Kennedy görüntüsü girdi araya? Ne alaka? Bu ne lan? Niye ben böyle bir şey ben böyle bir şey demedim. Hayır. Tamamen AI ve
Two options. You end stream and we discuss this, or I leave. Which one?
What do you think, chat?
Ya git, bu ne?
Tripod gel al.
Tripod mu? Tripod derken?
Gel koş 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 koş.
Oğlum kediye niye tripod ismi verdin? Ne alaka? I understand it now. O sen de mi Arcane'i seviyorsun? Birlikte League of Legends oynamalıyız. Yapmayın. Bak Arcane izlediysen ve LoL evrenini beğendiysen yapma. Wow. Gerçekten harika gözüküyor. Alttan ne çıkıyor lan öyle? Hayır! Yine mi?
The end of the world. Holy crap!
<laughs> Ya dünyanın en salak dizisi yani. <laughs> Niye böyle bir şey var? Aha geliyor. Dünyanın en iyi geçişi geliyor. Kalamadım öyle. Oo, iyi hareketti de tam şeyin üstüne düşemedi. Tam üstüne <laughs> ne oluyor? Bence soldaki kazanacak. Hadi. Hadi. Allah kar. Bir dakika, bu önemli, bunu açmam gerekiyor. Ya bu video dünyanın en gizemli videosu ya. Ben nasıl tam olarak ortadan ikiye bölünüyor bu herifin kulaklığı ya? <laughs> Niye hiçbir tepki vermiyor bu? Ne? Bu nasıl bir yazı oğlum? Nasıl? <laughs> Bu ne oğlum? Artık hiçbir şey diyemiyorum bile. <laughs> Bu ne? Şaheser. Tamamıyla şaheser.
La dum da la la.
Oh hell nah! Hell nah! Oh hell.
Bu kadar reels bana yeter. 10 dakika ara verip 6 saat daha kaydıracağım. Oh yeah!